Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Dün neden video gelmedi? Çünkü abi bayağı işimiz vardı. Dün köye geldik. Zaten şu anda köydeyim ve video çekmek çok sıkıntı abi. Neyse abi. Şey, Brawl Talk bugün arkadaşlar, Brawl Talk'ta gösterilen bazı şeyler oyuna geldi arkadaşlar. Peki ben arkadaşlar oyuna neden, yani videoya neden Gale'la başladım? Çünkü Gale'a efsane bir buff gelmiş. Gale yüzde elli olarak güçlendirilmiş abi. Crow'da böyle bir buff görmedik. Yani şu an oyun en büyük buff'ını alan savaşçı e, e, Gale oldu abi. Bakın abi. Dipten kaç vuruyor? Bakın abi. Menzili büyümüş ve altı tane kartopu atıyor. Dipten aa, dur şunu büyük robotta deneyelim. Bir de oyun içi pinler geldi. Bakın pin kullanıyorum. Ama abi bu pinleri sürekli o abi. Abi verdiği hasara bakar mısın? Neredeyse iki bin beş yüz vuruyor abi. Efsane yani. Bununla dipten e, şey bile alırsınız. E, neydi onun adı? Bul bile alırsınız belki. Abi yani dibimize giren tikler olsa abim yani hiç şans kalmadı. Direkt pat. A A A Hmm. Abi gerçekten Gale'ı efsane gün güçlendirmişler abi, şuna bak, neredeyse robot olacağım be. Efsane güçlendirmişler. Harbiden efsane güçlendirmişler Gale'ı. Bende de Gale olduğu için çok şanslıyım abi. Çünkü Gale'ı efsane buff getirmişler. Şu an oyunun en büyük buff'ı Gale'da arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Talk'ta gösterilen bazı şeyleri bu videoda göstereceğiz. Mesela, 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 mesela kupa yolunun elli bin kupaya kadar çıkması. Abi şuna bak ya. Sürekli büyük kutu, büyük kutu, mega kutu, mega kutu filan. Abi şuna bak ya. Dünya birincisi kaç kupa be abicim? Kaç kupa lan dünya birincisi?
Kaç kupa oğlum? Göster he. otuz altı bin kupa. Yani gö- şöyle gösterelim. Nerede o adam kupa yolunda dünya birincisi? otuz altı bin kupa adam. Adam otuz altı bin kupa. Yani adam şöyle e, otuz beş bin üç yüz otuz altı bininci şeyde burada. Şuna da geçmek üzere abi. Abim. Şu şunu arka zaten abi bunları biriktirenler tabii ki de olacaktır. Çünkü abi daha yeni karakter gelmedi. Gerçekten daha yeni karakter gelmedi. O yüzden herkes kutularını saklıyor abi. Ben de zaten kupa yolunu bitirmek üzereyim. Son bin kupa kassam e, kupa yolunu bitireceğim. Ve artık dış dünya kupa yolu diyorum ben bu yeni kupa yoluna. Ben bu kupa yoluna dış dünya kupa yoluna artık geçmiş olacağım. Abi elli bin nedir ya? Gözünü seveyim. Abi gerçekten gözünü seveyim. O nedir ya? Bir de abi Brawl Pass alanlara özel renk rengarenk arkadaşlar şeyler geldi. Ad renkleri. Zaten dünya birincisinde de görmüşsünüzdür. Hemen şöyle gelelim. Bakın abi rengarenk. Zaten şey e, bu dünya birincileri de hep şey, YouTube kanalı var abi. Bakın abi gerçekten çok güzel görünüyor be. Oha. Abi çüş, kurulun şeyine bak. Gerçekten efsane bu güncelleme. Abi efsane olmuş bu ya. Bu arada bana Crow çıksa Crow'u direkt beş yüz kupa yaparım abim ben. Gerçekten çok güzel ya. Bir de abi yeni tema müziği var. Dinleteyim. Abi harbi efsane be. Tema müziği efsane. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim çünkü abi köydeyim. Köy bayağı zor internet açısından. O yüzden maçlar yapamıyorum. Köy köy e, köyden gidene kadar abim ben herhalde kupa kasamayacağım. Ama köyden gelince yani İstanbul'a gelince efsane kupalar kasacağım.
Gerçekten efsane kupalar kasacağımı düşünüyorum abim. Çünkü Gale efsane bufflandı. Zaten sezon bitmesine öyle bir şey on gün kaldı. Aa, sezon sezonun bitmesine yazmıyor muydu burada? Kupa ligi diyor burada. Abi abi gerçekten değişmiş orası da. Sırada on dört binim var. Herhalde on dört bini İstanbul'dan İstanbul'da yaparım diye düşünüyorum. Abi kupa yolu be. Oğlum biz ne kat etmiştik be. Oğlum bak ben şurada başladım bin dokuz yüzlü kupalarda abim. Bak şu elli güç puanını aldığım zamanlar, bu hesabı geçtiğim zamanlarda abim. O zamanlar video filan çekmiyordum. Ama abi şimdi on üç biniz ha. Ay efsane be. Oğlum efsane. Efsane be. Efsane. Bir de abi şöyle yeni haritaları filan göstereyim. Şöyle salak bir harita geldi abi. Bak ara mağarası. Ara mağarası. Mağara arasının e, bak ters olmuş yani. Bak burası mağara arası aslında ama ara mağarası diye gösteriliyorlar. Gerçekten. Peki mağara arasını, bu ara mağarasını yapan kim? Ara mağarasını. Peach diye bir kişi. Peki mağarasını yapan kim? Aa, göstermiyor mu? Ay, bir de abi Hot Zone artık oyunda normal bir oyun modu olarak kalıcı bir şekilde gelecek abi. Baya garip haritalarda. Abi zaten siz arkadaşlar o ara mağarasını oynamışsınızdır dostluk maçından. Ben size yeni haritaları göstereyim. Sıcak patates mesela. Abi efsane bir güncelleme bu be. Gerçekten. Abi size zaten sneak peek'te oyunda hiç fark, fark etmediğiniz, Brawl Talk'ta gösterilmeyen şeyler. Abi ya. Kasıyor abi, harbi kasıyor. Aa, şurada şey var, neydi onun adı? Bir de abi soygundaki şeyler değişmiş. Bak abi nasıl vuruyor ya. bin yedi yüz vuruyor. Biz zaten direkt patladık da. Yani.
Abi şöyle bakıyorum. Gerçekten efsane bir harita olmuş ya. Aa, şurada helikopter geçiyor. Tren var. Abi efsane be. Efsane be. Efsane. Otoyol geçiyor abi savaş alanının yanından. Bildiğin otoyol geçiyor. Abi şuna bak be, efsane. Arkadaşlar gerçekten güncellememiz efsaneydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.